Sayın seyirciler, partilerde seçim hazırlıkları bir yandan devam ederken milletvekili adaylıkları için de temayül yoklamaları yapılıyor. Biliyorsunuz ismi bu. İYİ Parti bugün 15 ilde temayül yoklaması yaptı. İşte onlardan biri büyük de bir kavgaya sahne oldu. Ankara 2. bölge için yapılan yoklama o kavga nedeniyle de iptal edildi.
Tekmeler, yumruklar havada uçuştu. İYİ Parti'nin Ankara 2. Bölge temayül yoklaması iptal edildi. İYİ Parti'de aralarında İstanbul, İzmir ve Ankara'nın bulunduğu 15 ilde milletvekili adaylarının belirlenmesi için temayül yoklaması yapıldı. Ama hepsi tamamlanamadı. Ankara 2. Bölge için adaylar belirlenirken iki grup birbirlerine böyle saldırdı. Büyük kavgadan dolayı temayül yoklaması iptal edildi. Ankara 2. Bölge Milletvekili adayları ile ilgili kararı Genel Başkan Meral Akşener verecek.